Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki Galatasaray için Başakşehir maçı, Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmiş olmak üzücü bir gelişme oldu. Ama bu maçta da yapılan hakem hataları sonrasında ciddi manada T F F'ye ve M H K'ye tepkiler oluştu. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Hatta şöyle söyleyelim, Lale Orta'nın istifası istendi M H K Başkanı'na. Onun ötesinde hakkında dava sürecini bile başlata, başlatabilecekleri bir durum oluştuğunu söyleyebiliriz. Gerçekten de Galatasaray'la M H K ve T F F arasındaki sorunun giderek büyüdüğünü vurgulayabiliriz. Çünkü Galatasaray'da Erden Timur bize bir operasyon yapılıyor. Bu manada bu operasyonu durdurmaya çalışıyoruz diyor. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz ve özellikle abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu vurgulayalım. Şimdi bu videoda neler anlatacağız onu da özellikle vurgulayalım. Gerçekten çok önemli bir konu var. Önemli konu dediğim, Galatasaray hepinizin bildiği gibi bir oyuncuya talip oldu ki Galatasaray talip olduğu oyuncuları genel anlamda transfer etme başarısı gösteren bir takım. Ama çok enteresandır, aynı oyuncuya Atletico Madrid'de talip oldu. Bu oyuncu kimdir? Onunla ilgili sizlere bilgi aktarımını sağlayacağım. Onu özellikle söyleyeyim. Ama e, Okan Buruk'la Simeone arasında bir e, bir transfer karşıtlığının olduğunu özellikle vurgulayalım. Bunun ötesinde Galatasaray genç bir santroforu gündemine aldı. Türk santroforu. Evet, Gomis yok. Icardi'nin durumu belirsizliğini koruyor. E, o nedenle ne olacağını bilmedikleri için şimdi genç bir Türk santrofor da gündeme geldi. Ondan da bahsedeceğim. E, ama e, yine böyle hani e, gövdeli bir santrofor transferi için de e, bütün e, bütün camia ortak bir hareket içerisinde, onu da özellikle vurgulayalım. Neyse, bütün bunların açım, açılımını gerçekleştireceğiz ama isterseniz önce nereden başlayalım? Birkaç tane takım içi gelişmeden bahsedelim. Oradan devam edelim takım içi gelişmeden. Şimdi takım içi gelişmeler dediğimiz zaman e, şunu söyleyelim. E, biliyorsunuz kiralık çok oyuncusu var Galatasaray'ın. Bunlar arasında Ankaragücü'nde oynayan Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı konusunda Faruk Koca, Ankaragücü Başkanı açıklama yaptı. Onlar bizde kalmak istiyor. Galatasaray'a dönmek istemiyor. Biz de istiyoruz. Galatasaray'la bu konuda pazarlıkları yapacağız diyor. Galatasaray bu haftayı bay geçecek. Yani maç oynamadan geçecek. Bu sonrasında Kayserispor maçı var. Kayserispor maçıyla ilgili Okan Buruk'un kafasında biraz karışıklık var. Acaba Kazımcan'la mı devam edecek, Dubois'la mı? Büyük bir olasılıkla Dubois'a dönecek gibi görünüyor. Zaman var ama öyle bir görüntü var. Hemen şunu söyleyelim. Mertens de Kayserispor maçıyla yirmi beşinci karşılaşmasına çıkacak. Otomatikman sözleşmesinin uzatılacağını, uzayacağını vurgulamamız gerekiyor. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi. Hemen yine devam edelim. Victor Nelsson konusunda gelişmeler var. Hepinizin bildiği gibi iki maç oynamadı. Hem Başakşehir hem Konyaspor iki maçta Galatasaray iki yenilgiye uğradı ki bu açıdan baktığımızda Victor Nelsson gerçekten çok önemli bir oyuncu. Ama ama diyorum neden? Victor Nelsson'un da artık gitme isteğinin daha yoğun bir şekilde oluştuğunu vurgulayabiliriz. Biliyorsunuz geçen sezon Sevilla on üç artı üç on altı milyon euro vermişti. Kabul görmemişti bu e, teklif. Galatasaray'ın yirmi beş milyon euro istediğini söyleyelim ki maaşına da zam yapmıştı. dokuz yüzden bir nokta üç milyon euroya çıkarmıştı. Şimdi Crystal Palace da devreye girdi. Tabii bu tür devreye girişler söz konusu olduğunda e, otomatikman e, oyuncunun piyasa değerinin de yükseldiğini vurgulayabiliriz. Benim anlayabildiğim kadarıyla Galatasaray onu yirmi milyon euronun üstünde bir paraya satabilecek, daha doğrusu öyle bir pazar oluşturabilecek gibi görünüyor. Hemen bir de e, önemli noktalardan biri de Kerem Aktürkoğlu. Bu biliyorsunuz Galatasaray'a geldiğinden bu yana yüz on maç oynadı, yirmi yedi gol yirmi asist, yani kırk yedi gole doğrudan tesir etmek yüz on maçta önemli. Zaten bu önemli başarısı nedeniyle de Avrupa'da gerçekten önemli bir yer edinmeye başladı Avrupa piyasasında. Şu anda üç takım Benfica, Atletico Madrid ve Bayer Leverkusen kendisini istiyor. Bu sezonda yirmi dokuz maçta sekiz gol dört asisti var. Bu da on iki gole tesir ettiğini gösteriyor. Bir kanat oyuncusu olarak iyi bir performans. Dikkat ederseniz yine bir Atletico Madrid e, gelişmesi olduğunu söyleyelim. Çünkü Atletico Madrid ile Galatasaray'ın yolu birkaç yerde daha kesişiyor. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Ee, yine e, transferle ilgili daha önce söylediğimiz konuları tekrarlamamak adına e, çok fazla üstünde durmadan söyleyeceğim. Galatasaray e, Dominik Livakovic konusunda Erden Timur'la e, bir girişimde bulunuyor. Ancak rakamların çok yüksek olduğunu söyleyelim. Bir de tabii ki en önemli konu Galatasaray'da Muslera'nın bir sezonu daha var. Yani Galatasaray'ın Galatasaray'a gelen bir kalecinin Muslera'nın önüne geçebilme ihtimali olmadığı için bu transferin çok böyle hani olabilirliği konusunda yüksek olasılıktan bahsedemiyorum. Ama Livakovic'le ilgili olarak Erden Timur'un Dinamo Zagreb'le ciddi temaslarının olduğunu e, söyleyebiliriz. on milyon euro gibi bir teklif beklediğini de Dinamo Zagreb'in söyleyelim. Bu noktada Villarreal'in de devrede olduğunu vurgulayalım. Buradaki en büyük e, sorun Muslera'nın bir yıl daha sözleşmesinin olması ve şu anda o bir yılı oynayabilecek performansının da olması belki de en önemli nokta. Tabii ki bir Galatasaray videosunun Icardi'siz olması mümkün değil. Onu da hemen söyleyelim. Icardi özellikle Arjantin basınında yaptığı açıklamalarda Galatasaray'dan çok memnunum. Burada kendimi dünyanın en önemli oyuncusu olarak görüyorum. Bana böyle hissettiriyorlar diye söylüyor. Ama işin içerisine Wanda Nara girdiğinde iş biraz farklı bir boyuta doğru taşınıyor ve Icardi de Wanda Nara'ya inancının yüksek olduğu noktasından hareket ettiğimizde sanki onun isteklerini yerine getiriyormuş gibi görüyoruz. E, Wanda Nara'nın açıklamaları Icardi'nin tam tersi. Yani o Galatasaray'da kalmak istiyorum açıklamalarını yaparken Wanda Nara Inter ya da Milan'a götürmek istiyorum. Çünkü o İtalya'da daha çok mutlu oluyor diyor. Tabii bu da Galatasaray adına e, sıkıntılı bir süreç oluşturacak diye düşünüyoruz. Bunun için de daha önce söylemiştik. Mus, e, Moussa Dembele konusunda bir isteği olduğunu e, vurgulamıştık Galatasaray'ın. Onun da e, ötesinde sezonun ortasında ve başında, hatta başında diyebiliriz, Arda Turan'ın da devreye girdiği bir transfer sürecinden bahsetmiştik ki bu da daha sonra doğrulanmıştı. O noktada yeniden bir girişim var. Onu da söyleyelim. Alexis Sanchez konusunda otuz dört yaşındaki oyuncu bir artı bir uzatmaya şu anda sıcak bakmıyor Marsilya'da. E, bu da Galatasaray'ın umutlarının biraz daha çoğalmasını sağlıyor. Yani e, Fransa'dan ya Mus, e, Moussa Dembele ya Alexis Sanchez, Icardi olmazsa olacakmış gibi görünüyor. Şu andaki tablo böyle bir görüntü sergiliyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi e, bir açıklama daha geldi. E, onu da özellikle söyleyelim. Bunlar net açıklamalar. Haji Wright'ten gelen açıklama. Biliyorsunuz Santrofor bölgesinde Haji Wright'la ilgili bir e, girişimi olmuştu Galatasaray'ın. Haji Wright diyor ki Galatasaray'da adımın atılması doğru yolda olduğumun bir işareti. E, Galatasaray gibi takımda açıkçası kim oynamak istemez demeye getiriyor olayı ki Galatasaray da onu hep gündemde, sıcak gündeminde tutuyor. Ama tabii bunun sebebi şu, işte üç e, santraforlu bir sezona başlama, Gomis olmazsa, yani Gomis olmayacak, Icardi olmazsa E, o zaman işte üç santrofora birden ihtiyacı var Galatasaray'ın. O manada Haji Wright da gündemdeki isimlerden e, biri olarak yerini alıyor. Nedir? Diyelim ki bir yabancı santrofor yurt dışından işte Moussa Dembele gibi, Alexis Sanchez gibi önemli bir isim. Haji Wright arkasından ve işte tam orada bir de yerli santrofor e, konusu var. Hemen ondan da bahsedeceğim. Yerli santrofor hatta bir ara gündeme geldi. Şu anda Galatasaray onunla ilgili e, yoklama yapıyor. Acaba e, nasıl bir süreç izlenecek diye. Bahsettiğim isim e, yirmi bir yaş altı milli takımımızın, yani Ümit milli takımımızın santroforu Bertuğ Yıldırım. Bertuğ Yıldırım'ın e, Antalyaspor'a gittiğini, deprem sonrası Hatay'daki deprem sonrası Antalyaspor'a gittiğini, bir yıllık sezon sonuna kadar sözleşmesi var. Hatay'daki sözleşmesi de iki bin yirmi dörtte bitiyor. Dolayısıyla böyle bir santraforu da transfer etmek için bir çaba sarf ettiğini söyleyelim Galatasaray'ın. Bu noktada e, önemli e, çünkü üç santraforlu bir sezona ihtiyaç oluyor ki başlarken öyle başlamıştı. Seferovic de vardı. Seferovic, Gomis, Gomis, Icardi ama şimdi e, Seferovic gittikten sonra Gomis, Icardi gibi bir süreç devam ediyor. Şimdi gelelim e, o söylediğimiz konuya ama ondan önce yine e, İspanyol basınında ve İngiliz basınında yer alan bir haber var. Ondan bahsedelim. Sergio Reguilon'dan bahsediyorum. E, Tottenham'ın oyuncusu, iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Atletico Madrid'de kiralık oynuyor. Bu sezon sakatlıklarla çok mücadele etti. Sol bek, e, yirmi altı yaşında. Onun da Galatasaray'a geleceğini hem İspanya basını hem İngiltere basını yazıyor. E, ama sakatlıklarla mücadelesi vesairesi acaba ne kadar e, bu işin gerçekleşmesini sağlayacak? O manada net cümleler kurmak kolay değil. Ancak şimdi geldik çok önemli bir e, konuya. Önemli konu e, dediğim nedir? Önemli konu şu. Atletico Madrid'le e, Atletico Madrid'le Galatasaray arasında, Okan Buruk'la Simeone arasında e, adeta hani futbol tabiriyle bir kapışma var. Kapışma kimin için? E, onu söyleyelim. İspanya basını yine yazdı. E, dedi ki e, Naby Keita için e, Atletico Madrid devreye girdi. Simeone kesinlikle istiyorum diyor. Şimdi Liverpool'da mutlu değil oyuncu. Daha önce de söylemiştik. Galatasaray'da orta alanda özellikle Torreira'nın gidişine bağlı olarak bir ihtiyaç doğacağını net biliyor. Onun için de böyle bir e, durum söz konusu. Yani e, Galatasaray'la Atletico Madrid Naby Keita için karşı karşıya geldi diyebiliriz. E, Atletico Madrid'in tabii parası daha çok ama Galatasaray'ın da Avrupa'da bir itibarı söz konusu. E, tabii ki Atletico Madrid'in de var da yanlış anlaşılmasın ama Galatasaray'a gelmekte işte Mertens'lerin, Icardi'lerin, e, Zaniolo'ların geldiği bir Galatasaray'a gelmekte hani Atletico Madrid'e gitmemek e, adına önemli bir hamle olacaktır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.